Colemêrg bir daha gösterdi ki artık Kürt halkı kayyum istemiyor. Kayyum anlayışına karşıdır. Çünkü iki dönem kayyum bu coğrafyada, bu topraklarda hükümet tarafından atandı ve halkımız kayyumun ne olduğunu gördü. Bunu en iyi Yüksekova halkı bilir. Yüksekova'da da kayyum zihniyetinin nasıl yerel yönetimleri tahrip ettiğini, borç batağına batırdığını herkes şahit oldu. Bu dönem yine sandıkta yenilen, bütün hilelere rağmen, kaçak seçmenlere rağmen yenilen A K P M H P iktidarı yine Hakkari'ye kayyum atadı. Biz bunu kabul etmeyeceğiz. Kürtler bunu kabul etmeyecek. Türkiye'nin emekçileri, yoksulları, Türkiye'deki halklar bunu kabul etmeyecek ve etmediler. Emin olun ilk defa Hakkari'deki kayyum meselesinde Türkler, Kürtler, Araplar, Çerkezler, kadınlar, gençler, Edirne'den Hakkari'ye kadar partilimiz, partilimiz olmayan siyasi partiler, diğer kitle örgütleri, dost kurum ve kuruluşlar kayyuma karşı ses yükselttiler. Buradan hükümetin Türkiye'de Hakkari'de ortaya çıkan kayyum karşıtı direnişi görmelerini istiyoruz. Kayyum çare değil, kayyum çözüm değil. Kayyum bu ülkede barış için az da olsa var olan o anlayışı, o iradeyi de ortadan kaldırıp silecek bir düşman hukukudur. Uyarıyoruz A K P'yi. Kayyumunuzu çekin, kayyumcu anlayışınızı bitirin. Eğer bu ülkede gerçekten sorunları çözmek istiyorsanız Kürt halkının iradesi orta yerde duruyor. Hazırdır konuşmaya da tartışmaya da, ama biz kayyumda ısrar edeceğiz diyorsanız da vallahi direniriz, kusura bakmayın. Kayyuma izin vermeyiz. Çünkü kayyum haksız, hukuksuz bir girişimdir. Seçimde kaybedeceksin, seçimde yenileceksin, seçimde bu annelerimizin oylarıyla birlikte yerel yönetimlerde kaybedeceksin. Sonra diyeceksiniz ki ben bu annenin iradesine kayyum atıyorum. Kusura bakmayın, bunu kabul etmeyiz. İnsanlar size otuz bir Mart'ta bir mesaj verdi. Diyalogla, müzakereyle sorunlar çözülsün dedi. Buna rağmen baskıyı, zoru, kolluğu Kürtlerin, Türkiye haklarının başına bela etmeye kalkarsanız sandıkta cevabınızı alırsınız. Şimdi Yüksekova'dayız. Biraz önce belediyemize belediyemizi ziyaret ettik. Şadiye İş Başkan'la, Şoreş Başkan'la da biraz sohbet ettik. Belediye meclis üyelerimizle de sohbet ettik. Emin olun bir enkaz bırakmışlar. Biraz vicdanı olan, biraz onuru olan hiçbir insan kayyum anlayışını yapmış olduğu bu tahribatı kabul etmez. Yüksekova Belediyesi direnişiyle, Rekor oyuyla Türkiye'de örnek olmuş, model olmuş bir kenttir. Ama kayyum onu başka bir şeyle Türkiye'de tekrar model yapmaya çalıştı. Büyük borç batağıyla. Yüksekova Belediyesi'nin borcu Büyükşehir Belediye borçlarıyla neredeyse aynıdır. Nüfusa kıyaslarsan Büyükşehir Belediye belediyelerinden daha fazla bir borç batağına batmış. Bu enkazı görmeyen, bu yolsuzluğu, bu husussuzluğu görmeyenler Kürt'e biz size kayyum atayacağız diyorlar. Ayıptır, günahtır. A K P Colemêrg İl Örgütü, Yüksekova İlçe Örgütü kendi genel merkezlerine protesto faksları göndermelidir. Bu gaspa dur demelidir. Bu kayyum, bu gasp sadece DEM partililere atanmış bir vahşet değildir. Değerli Yüksekova halkı, bugün burada ortaya koymuş olduğunuz esnaf ziyaretindeki coşkuyu, bizi karşılamayı çok anlamlı biliyoruz. Lütfen Colemêrg halkıyla daha fazla dayanışma içerisinde olun. Bu kayyumcu anlayışa karşı belediyenizi, il örgütünüzü, ilçe örgütünüzü daha fazla sahiplenin. Emin olun, bir olursak, bir arada durabilirsek hiçbir zulüm, hiçbir kayyumcu anlayış sizin karşınızda duramaz, duramaz, duramaz.